Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Casino De Papel. Bugün 100 liralık bir bakiyemiz var. İkiye katlayıp çıkacağız. Bakalım neler yapabileceğiz. Bu YouTube'a ilk videom olacak. İnternetimiz iyi de niye böyle yaptı anlamadım. İlk videom olduğu için bazı hatalarım olabilir. Şimdiden af buyurun arkadaşlar. Başlayalım küçükten. Yani herhangi bir taktik yok. Yok şundan sonra şunu atar diye de iddia etmiyorum. Yani büyük bakiyeyle oynayan site adamları gibi. Ben kendi çapımda oynayan öyle küçük bir oyuncuyum. Onlar gibi demo bakiyeyle oynamaktansa kendi paralarımla böyle küçük küçük de olsa oynamayı tercih ediyorum. Aslında birçoğunuz kimlerden bahsettiğimi biliyordur. Birçoğunuz da onlarla sen niye istedik yarıştırıyorsun falan filan da diyebilecektir. Bundan da eminim. Gördüğünüz gibi iki bahiste kasayı yere 178 liraya geldik. Hedefimize ulaşmış gibi bir şeyiz. Bu bahisimize gelirse video sonlanacak. Çek geri. Arkadaşlar, bu oyunda hile olduğunu hepimiz zaten biliyoruz. Yani topun da oradan çıkışını gördük zaten. Yani bunları bile bile oynuyoruz. Ama yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim.